Yaşamımızda yenilikler yapmak için gerekli güç sadece sağlam bir inançta mevcuttur. İnandığımız her şey gelecektir. Çünkü bu inanç kalbimizden yayılan ölçülebilir en büyük enerjiye sahiptir. Kalbin beyne hangi hormonları, endorfini veya diğer kimyasalların salgılanmasının sinyallerini verir. Kalbin en güçlü enerjiye sahip olması, sahip olduğumuz en güçlü güç enerjiyi üretir. Kalbimizden gelen elektromanyetik dalgalar, duygu ve inançlarımız tarafından oluşturulur. Bu dalgalar ister olumlu ister olumsuz olsun, onun halükarda muazzam bir güçle dünyaya yayılacaklardır. Kalp inançlarımızı başka bir dile, dalgaların kodlanmış diline çeviren ve onları büyük bir enerjiyle dünyaya yayan bir aracıdır. Bütün bu anlatılanlar, sahip olduğumuz tüm inançların evrene yollandığı ve rezonans kanunun esaslarına göre evrende kendileriyle aynı titreşimdeki enerjileri aradığı anlamına gelir. Benzerler birbirini çeker. Bizim enerjimizle rezonans içinde olan her şey hayatımızda tahakkuk edecektir. Sözün özü, inandığımız her şey yaşamımızda gerçekleşecektir. Bu nedenle, isterken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar. Ne dilersen dile, bunu mantık seviyesinden kalp seviyesine taşı. İsteklerimizin gerçekleşebilmesi için, bunun mümkün olduğuna kesinlikle inanmalıyız. İsteklerimizin gerçekleşebilmesi için önce kendimizi mutlu bir ruh haline sokmalıyız. Öncelikle bilincimizi hedefimize yönlendirmeliyiz ki, hayatımızda gerçekleştirmek istediğimiz şeylerle etkileşime geçebilelim. Hayatımızda sadece derinden inandığımız şeyler gerçekleşebilir. Bu en başta kendi hakkımızdaki düşüncemiz için geçerlidir. Kendimizle ilgili görüşlerimiz yaşayacaklarımızı belirler. Tabii ki bu, bir şeyleri harekete geçirebilmek için gerekli olan güç ve kudrete sahip olabilmek için, bu kudretin bize dışarıdan verilmediğini, içimizden husule geldiğini anlamamız gerektiği anlamına da geliyor. Demek ki, dış dünya, her zaman bizim iç alemimizi yansıtır. Yapmamız gereken şey, yeteneklerimizi ve düşünce gücümüzü nasıl kullanabileceğimizi öğrenmek değil, bunu gerçekten yapabileceğimizi kabul etmeyi öğrenmektir. Bizler, herkesten ayrı olduğumuz bilinciyle yetiştik. Ve bu ister istemez bir dışlanmışlık ve yalnızlık duygusu doğurdu. Karşılaştığımız şeyler ve olaylar karşısında savunmasızmışız gibi görünüyordu. Bir biz vardık, bir de dünyanın kalan diğer kısmı. Bu dünya görüşü bizim için o kadar doğal hale gelmişti ki, bizi mutsuz ettiği halde onu sorgulamıyorduk bile. Şüphesiz ki yaşamımız tam da bu nedenle çoğu zaman bu fikri onaylayacak şekilde gelişti. Ama artık son yıllarda modern bilimin tespitlerinde köklü değişiklikler oldu. Bugün durumun bunun tam tersi olduğunu biliyoruz. Biz birbirimizden ayrı değiliz. Her şey birbiri ile bağlantılı ve etkileşim içinde. Bu bilgi, istek enerjimizi odaklayabilmemiz için büyük önem taşıdığından bu konuyu biraz daha açmak istiyorum.
Değişim bin dokuz yüz doksan beş yılında Rus Bilim Akademisi'nde Vladimir Poponin ve Peter Gariev yönetimindeki araştırmalarla başladı. Bu iki bilim adamının deneylerinin sonuçları o kadar hayret vericiydi ki, bu deneyler Amerika'da tekrar edildi ve sonuçta yine orada kamuoyuna sunuldu. Vladimir Poponin ve Peter Gariev, foton adı verilen ışık parçacıkları vasıtasıyla D N A'nın tutumunu incelemek istiyorlardı. Bu test serisinde vakum oluşturmak için bir borunun içindeki tüm havayı aldılar. Artık vakumda bile kesin bir hiçlik olmadığı biliniyor. Her mekanda özel aletlerle oldukça isabetli ölçülebilen fotonlar, ışık enerjisi, kalıyor. Bu deneyde de aynı şey söz konusuydu. Başta her şey beklenildiği gibi ilerledi. Fotonlar borunun vakumunda oldukça düzensiz bir şekilde dağıldı. Bir sonraki adımda boruya insan D N A'sı verildi. Ve o anda çok şaşırtıcı bir şey oldu. Parçacıklar D N A'nın varlığında daha farklı sıralandı. D N A, fotonlara direkt olarak etki ediyordu. Sanki görünmez bir güçle, fotonları, boruda düzenli bir şekilde sıralamıştı. Artık bu deneyle kesinleşen bir şey vardı, insanın D N A'sı, fiziksel dünyaya direkt etki ediyor. Klasik fizikte, daha önce böyle bir şey gözlemlenmemişti. Dahası, klasik fiziğin alışılagelmiş mantığında, böyle bir şeye yer yoktu. Yani fotonlar insanların açıklayamadığı bir tutum sergiliyordu. Aslında bu yeteri kadar heyecan vericiydi, ama daha sonra olanlar tartışmasız bir devrim niteliğindeydi. Bilim adamları, D N A'yı borudan aldıkları zaman, fotonların düzenli sıralarını bozup dağınık hallerine geri döneceklerini düşünmüştü. Ama beklenenin tam tersi oldu. Fotonlar, sanki D N A hala oradaymış gibi düzenli sıralarında kaldı. Araştırmacılar deneyleri birçok kez tekrarladı, kullanılan araç gereçlerini kontrol etti ve boruda hiçbir D N A parçasının kalmadığını teyit ettiler. Ama testler ne kadar çok tekrarlanırsa tekrarlansın, varılan sonuç aynıydı, fiziksel olarak ayrılsalar bile D N A ve fotonlar arasında hala bir bağ vardı. Görünüşe göre, kuantum fiziğinin kuantum alanı dediği bir alan aracılığıyla birbirleriyle bağlantılıydılar. Boşluk olarak tabir ettiğimiz şey aslında hiç de boş değildir, bilakis içinde milyarlarca verilerin dalgalar aracılığı ile hareket ettiği ve yayıldığı bir alandır. Bu deney rezonans kanununu anlayabilmemiz için oldukça aydınlatıcı olmuştur. Yapılan bir seri testin neticesinde varılan sonuç, her şeyi birbirine bağlayan enerji yüklü bir kuantum alanı olduğu teorisini destekler ve kuvvetlendirir. En önemlisi de bahsedilen testlerde, bu enerjinin varlığının ilk defa ispatlanabilecek şekilde tespit edilmiş olmasıdır. Eskiden beri her şeyi birbiriyle bağlayan bu enerji alanının kendini keşfeden bilim adamlarının ona verdikleri, kuantum alanı, ilahi matrix ya da kuantum hologramı gibi birçok ismi vardır.
Bu enerji alanını ayrıcalıklı kılan ise, tanıdığımız hiçbir enerji türüne benzememesidir. Sıkı dokunmuş bir ağ gibi işlediği görülen enerji yüklü bu alan, iç ve dış alemimiz arasında bir nevi köprü görevi görür, tıpkı ses dalgalarının, havayı taşıyıcı olarak kullandığı gibi, yaydığımız inanç ve düşünce gücü de dünyaya taşınabilmek için bir aracıya ihtiyaç duyar. Burada, kuantum alanı devreye girerek, bu aracılık görevini üstlenir. Bu enerji alanı, farkında olsak da olmasak da her şeyle ve herkesle bağlantı içinde olmamızı mümkün kılar. Bu esnada, alıcının, bizden ne kadar uzaklıkta olduğunun hiçbir rolü yoktur. Bu alıcı yan komşumuzda olabilir, dünyanın öbür ucunda bulunan bir kişi de, oluşturulan ve yayılan rezonans alanı, her zaman doğru kişiye ulaşır. O kişi bunun farkında olmasa bile, az sonra okuyacağınız Sabine'nin örneğinde olduğu gibi, o, istek gücü ile gelecekteki partneriyle temasa geçti. Partneri ise bundan tamamen habersizdi.
Merhaba Pierre, bu senenin Haziran ayında Frankfurt'taki seminerine katıldım ve o zamandan beri olanları kelimelere dökmekte zorlanıyorum. Formüle edilmiş bir sürü isteğim peş peşe gerçekleşti. Ama anlaşılan o ki en büyük isteğim olan şey, yeni bir hayat arkadaşı bulmak, bir türlü yankı uyandırmıyordu. Böylece senin tavsiyelerine uyarak, işe şu ana kadar sahip olduğum şeylerden dolayı mutlu ve müteşekkir olmakla başladım. Ağustos ayının başında iki çocuğumla birlikte tatile çıktım. Fenomen tekrarlanmaya devam ediyordu, neredeyse unuttuğum isteklerim bile gerçekleşiyor, aralarında işim için bana oldukça faydalı olabilecek kişilerde bulunan muhteşem insanları kendime çekiyordum. Sadece, o kişi, kendini bekletiyordu. Ben de afirmasyonlarımı jet hızına getirmeye karar verdim. Her sabah yarım saatimi yoğun bir şekilde inanç cümlelerimi tekrarlamak için ayırdım. Ve o aniden karşıma çıktı. Bir diskoda tam bara yöneldiğim esnada bana çarptı ve benimle mutlaka tanışması gerektiğini söyledi. Cesaretini toplayabilmek için biraz içmişti gerçi ama sonuçta günlerdir bu adımı atabilmek için fırsat kolluyordu. Aslında benimle neden konuştuğunu kendisinin bile bilmediğini ama buna karşı koyamadığını söyledi. Ne olduğunu anlayamadığı bir şey onu bana çekmişti. Tabii ki bu tanışmak için berbat bir denemeydi ama yine de sevimli bir yanı vardı ve aramızda baştan beri inanılmaz bir çekim kendini hissettiriyordu. Bu adam istek listemdeki tüm beklentilerime cevap veriyordu ve o kadar çok ortak noktamız var ki bu neredeyse ürkütücüydü. Artık birbirimizden ayrı bir hayatı düşünemiyoruz. Hem onda hem bende kişisel gelişimimiz için beraberce bir şeyler yapma isteği de bulunuyor. Çok arzuladığım bu ayrıntıyı da seminerden sonra senin sayende istek listeme eklemiştim. En büyük arzumun gerçekleşmesi için çok uzun süre bekledim ve işte artık o burada. Yakında seminerlerinden birinde tekrar görüşeceğiz ama bu sefer yanımda birini daha getireceğim. Sevgilerimle Sabine.
Ulaşmak istediğimiz hedefimizle aramızda, enerji yoluyla kesin ve aktif bir bağlantı kurabileceksek eğer, neden en büyük arzularımızın gerçekleşmesi için daha fazla bekleyelim ki?
Sabine, düşünce gücüne güvendi ve hiç yılmadan kalbindeki inancı canlı tuttu. Kuantum alanı sayesinde her şeyle ve herkesle hemen bağlantıya geçebiliriz. Tek yapmamız gereken şey bunun için bir adım atmaktır. Rezonans kanunu, her zaman evet der. İnançlarını her zaman doğru çıkarır. Sana karşı gelmez. Mesela, hayatının önemsiz olduğuna ve hiçbir anlam taşımadığına mı inanıyorsun, bu inancın onaylanacaktır. Gerçek, büyük bir aşkı hak ettiğine mi inanıyorsun, para, manevi ve maddi zenginliği hak ettiğine, hayatının derin, her şeyi kuşatan bir anlamı olduğuna mı inanıyorsun, bu inancın yaşamında gerçekleşecektir. Rezonans kanununa göre, yaşamında başka bir şeyin gerçekleşmesi mümkün değildir. Neye inandığın enerjinin umurunda değildir, İnancın yüksek ahlaki değerler taşıyabilir ya da çok kötü bir şey olabilir, sana fayda sağlayabilir ya da hayatını zorlaştırabilir. Enerji işin ahlaki kısmıyla ilgilenmez ve yargılamaz. Enerji daima senin yaydığın iç tepkiler doğrultusunda çalışır. Düşünce gücümüzle hücrelerimize etki edebilir miyiz? Gerçekleri görmezden gelerek onları ortadan kaldıramayız. Aldous Huxley. Duygularımızın vücudumuz üzerinde büyük bir etkisi olduğunu çoktandır biliyoruz. Bu, bilim ve tıp tarafından da birçok kez belgelendirilmiştir. Ama şimdiye kadar D N A'nın değiştirilemez olduğu düşünülüyordu. Peki bu gerçekten doğru mu? HeartMath Enstitüsü'nde bin dokuz yüz doksan iki yılından bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar, salt duyguların D N A'mız üzerindeki etkileri araştırıldı. Bunun için bilim adamları Glenn Rein ve Rollin McCraty insan D N A'sı üzerinde bir takım incelemeler yaptı. İlk önce D N A, deneyler için bir cam deney tüpünün içine konuldu. Daha sonra oldukça güçlü, yoğun duygulara maruz bırakıldı. Deneyi yapanlar bunu sağlayabilmek için ruhun rahatlatılması, pozitif duygulara konsantre olma ve kalp bölgesine odaklanma gibi çeşitli psikolojik teknikler kullandı. Sonuçlar, göz ardı edilemeyecek kadar etkileyiciydi. D N A üzerine etki edilebileceğinden şüpheli olan bilim adamları, o zamanın fizik kurallarına göre gerçekleşmesi mümkün olmayan bir şey gözlemlediler. Denek, üzerine yoğunlaştığı duygularını yolladığı sırada, çok belirgin elektriksel reaksiyonlar ölçülebilmişti. Denekler, sadece duyguları aracılığıyla deney tüpünün içindeki D N A moleküllerini etkilemişti. Aklımız için bu kolay kabul edilebilir bir şey değil. Şu ana kadar bize D N A'nın değiştirilemez olduğu öğretilmişti, onunla doğarız ve ağır, şiddetli müdahaleler dışında hiçbir şey onu bırakın değiştirmeyi, etkileyemez bile. Ne vücudumuzun içinde ne de dışında. Ama şimdi, bilim adamları D N A'nın değiştirilebileceğini, hatta çok ince enerjik titreşimlere bile reaksiyon gösterdiğini saptadı. HeartMath Enstitüsü araştırmalarında bir adım daha ileri giderek, insan plasenta D N A'sının reaksiyonlarını inceledi. Plasenta D N A'sı, D N A'nın ilk şeklidir. Bu deneyde, yirmi sekiz cam kabın içine plasenta D N A'sı yerleştirilerek, her biri eğitimli bir araştırmacıya verildi.
Bu araştırmacılara yoğun duyguları nasıl üretecekleri öğretilmişti. Ve yine bu testin sonucunda da D N A'nın, araştırmacının duygularına göre biçimini değiştirdiği kanıtlandı. Araştırmacı takdir, sevgi veya minnettarlık hissettiğinde, ona gevşeyerek yanıt verdi, D N A zincirleri açıldı ve uzadı. Buna karşılık araştırmacılar hayal kırıklığı, korku, öfke ya da stres duyguları oluşturduklarında ise ona, olumsuz duygulara, büzüşerek cevap verdi. Kısaldı ve hatta birçok kodunu kapattı. Şimdi, olumsuz duyguların, bizi dış dünyaya nasıl kapattığını daha iyi anlıyoruz. Öfkeli olduğumuzda ya da moralimiz bozukken kendimizi yalnız ve yaşamın akışından koparılmış hissederiz. Öyledir de zaten. Ama kendimizi çevremizde karşı kapatan yine biziz. Araştırmacılar tarafından mutluluk, kabul görme, minnettarlık ve sevgi duyguları hissedildiğinde kodların kapanması hemen durduruldu ve aynı bir elektrik şalteri gibi açılıverdi. Bu arada ona da ölçülen değişimler elektromanyetik gibi etkenlerin sebep olabileceğinden çok daha büyük ve kapsamlıdır. Daha sonra, bu teste H I V hastalarıyla devam edildi ve hastanın, kabul görme, minnettarlık ve sevgi gibi duygularla beslenirken, bu duygulardan mahrum kaldığı zamana oranla üç yüz bin kez daha kuvvetli bir direnç oluşturduğu ortaya çıktı. Sağlıklı bir yaşamın bir sırrı da işte budur. Görünüşe göre, daima sevinç, sevgi, şükran ve takdir duyguları içinde olmak tavsiyeye değer. Çünkü bu sayede savunma mekanizmamızı üç yüz bin kat güçlendirebiliriz. Pozitif duygular, bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği için, bu yolla birçok hastalığı önleyebiliriz. Ama hepsi bu kadar mı? Acaba sağlığımızı geri kazanabilir miyiz? Şurası muhakkak ki bu hususta birçok başarı hikayesi var. İşte onlardan biri de Sandra'nın hikayesi.
Sevgili Pierre, ben istek gücü ile birçok konuda başarılı sonuçlar elde ettim. Onlardan sağlıkla ilgili olanlardan birini sizinle paylaşmak istiyorum. Bende bulimi adı verilen bir yeme bozukluğu vardı. İstem dışı olan yeme nöbetlerimde boğulurcasına yemek yedikten sonra, kilo almamak için istifra ediyordum. Beş seneye yakın bu şekilden bir çifte hayat sürdüm, kimsenin bu durumdan haberi yoktu. Dışarıya karşı her şey yolundaymış gibi yapıyordum ama aslında bu durumdan çok utanıyordum. Bir gün, biri bana olumlu düşünmek ile ilgili bir kitap önerdi. Bu, senin yazdığın, Doğru İstersen Olur, isimli kitaptan başkası değildi. Çok mutluydum. Zaten önceden de içinde bulunduğum durumu değiştirebilecek tek kişinin, kendim olduğunu hissediyordum. Böylece pozitif afirmasyon yapmaya ve inanç cümleleri kurmaya başladım. Bunun yanında, tekrar tekrar etrafımdaki insanların bana düzgün fiziğim ile ilgili iltifat ettiklerini ve ne kadar ince, zarif ve sağlıklı göründüğümü hayal ettim.
Bu biraz zamanımı aldı ama benim için başarıya giden tek yol buydu. Yaşamım kökten değişti ve her şey olması gerektiği gibi gelişti. Öncelikle yediklerimi geri çıkarmadan düzenli yemek yemeye alışmalıydım. Başta çok başarılı sayılamazdım, ta ki hayatımdan tartıyı çıkarana kadar. Ama daha sonra bir yıldan bile kısa bir sürede on kilo verdim. Hem de kalıcı bir şekilde. Halen ideal kilom olan altmış kilodayım, istediğim her şeyi yiyebiliyorum ve kilo almıyorum. Böylece bulimi benim için geçmişte kaldı, hem de dışarıdan hiçbir yardım almaksızın. Aynı zamanda ideal kiloma da kavuşmuş oldum. Sevgilerimle, Sandra.